Sahip, uzaylılar dünyamızı ele geçirmiş. Sakın kıpırdama. Hop.
Biz aramızda konuştuk, seni sokak kedisi yapmaya karar verdik.
Sokak kedisi mi? Kaç oğlum kaç. Merhaba canım. Bismillahirrahmanirrahim. Ne oldu ya? Ne oldu? Niye gülüyorsun böyle anlamadım ki. Senin halin hal değil yemin ediyorum. Hi, böyle durduk yere gülmeler falan. Senin evlenme vaktin geldi, bir an önce evlensen. Bana hareket çekme, hareketin kralını görürsün yemin ediyorum ha. Hi, bana bak, aklını alırım senin aklını. Gel bakayım buraya.
Abıcık abıcık.
Yapma sahip. Abıcık. Bak yapma diyorum.
Abıcık abıcık.
Peki bunu sen istedin, benden günah gitti.
Abıcık.
Gel bakayım buraya. Çekilin yoldan. Yolları Fatih geliyor. Hop. Anam yol bitti. Hay Allah'ım, bu nasıl bir koku? Benden önce kim girdiyse tuvalete. E, şu tuvalet kağıdını e, komple içine doldursam. Yok ya, koku hiç azalmıyor yemin ediyorum. Sahip Allah aşkına bana bunun bir rüya olduğunu söyle. Biraz sonra uyanacağımı söyle. Bu nasıl bir hayvan ya? Anam! Zorlama bu kadar. Senden güzel bir şey çıkmaz. Hi, kalk da bana mama koy. Kalk. Kalk da mama koy. Hi, sabahtan beri yüzünü gözünü çiziyorsun. Böyle daha güzel oldu bence.
Duman. Duman.
Hay Allah'ım, ismimi ezberliyor sanki. Anam! Ne oldu öyle ya? Canım seni hiç rahatsız etmeden üst kata çıkacağım müsaadenle. Üst kata mı çıkacaksın? E çıkarsa çık ya, bana niye söylüyorsa Allah Allah. Bu ayak kokusu nerede? Anam, hi, sen yine ayaklarına çorap giymedin mi? Hi, vallahi giymemiş. Gel bakayım buraya. T V seyrediyorum yo. Her bölümü çok komik oluyor. İzleyen herkes çok seviyor. Hemen abone oluyor. Sahip Allah aşkına. İyi bak sahip, Allah ismi verdim lütfen. İyi yapma bunu. Kameraya kaydetmeyin bari ya. İyi, her şeyimiz tamamdı. Bir çorabımız eksikti. İyi bari pembe olmasaydı. Allah'ım bunlar nasıl çıkacak ya böyle? Sallıyorum sallıyorum çıkmıyor. Ben giriyorum kanka.
Giriyor musun?
Anam su çok soğukmuş. Çekil. Çıkamadım da. Ay dondum.
Al sana.
Gel buraya bakayım, kaçma.
Al sana.
Oy kaçma dedim sana.
Al sana.
Anam bir yakalarsam seni.
Hop.
Ama var ya, şurayı bir açarsam yemin ediyorum var ya.
Ha ha, sen önce orayı aç da sonra konuşuruz.
Demek öyle diyorsun ha. Ulan ben de var ya, burayı açmazsam ne olayım ya.
Adam açacak mı, ne yapacak bu ya? Vallahi açacak gibi. Anam.
Bu havluları ne zamandır yıkamıyorlar ya. Bakayım. Leş gibi kokuyor. Şuraya atayım da yıkansın bari.
Sahip bak burada ne buldum.
Ne buldun o ağzındakine bakayım.
Vallahi bilmiyorum bak kara kuru bir şey buldum.
Bismillahirrahmanirrahim. Oğlum hamam böceği bu.
Şurada bir tane bıçak alsam sahibi geceleyin var ya kıtır kıtır.
Oğlum Beşiktaş ne yapıyorsun orada?
Anam iyi, ne olsun vallahi yuvarlanıp gidiyoruz. Sahip iyi, kapı diyorum.
Efendim?
Kapı, e, kapı diyorum kapı.
Anlamıyorum, ne diyorsun?
Allah'ım neyini anlamadın ya? Anahtarımı almamışım anahtarımı. Kapıyı açarsan sana zahmet.
Tamam.
Hele şükür. Mamamı buraya mı koymuşlar? Hop. Hi, yok burada yok. Anam zaten çıkamıyorum da. Oy. Kapıyı açın. Hi, kapıyı açın. Kim var içeride ya? Anam çok tuvaletim geldi. Vallahi şimdi buraya bırakacağım. Sahip şunları söyle de kapıyı açsın kim varsa içeride.
Ne sevdin ne sevdin ya. Sanırsın Nobel ödülü aldı Tekir.
Belki aldım. Anam.
Ne oldu ya? Tekir nereye gitti?
Bu şişe nasıl böyle havada duruyor ya? Dur onu alayım. Anam beynim çıktı yerinden. Ay sahip ellerin dert görmesin, biraz daha kuyruğuma doğru. Biraz daha şiddetini arttırabilirsin. Oh çok iyi geldi yemin ediyorum. Sahip sen ne pis boğazsın ya. Ne yiyorsun yine tek başına? Bir bakayım dondurma mı?
Dondurma. Hadi bana müsaade koçum.
Ee, yok yok. Ee, öyle ateş almaya mı geldin ya?
Yalnız bir bırakırsan.
Daha iki lafın belini kırmadık. Bir dakika bir dakika.
Kimin belini kırmadık ya.
Çay demleyeceğim. Çayı içelim. Öyle gidersin.
Oğlum bir müsaade et ya. Vallahi geldiğime geleceğime pişman ediyorsun beni ya.
Bari bir karpuz kesseydik ya. Vallahi bak.
Gelin bakayım buraya.
Hay Allah'ım ne bitmez çilemiz varmış ya.
İki tane kedim var gördüğünüz gibi.
Yine başladık ya.
Au! Of! Çok kötü acıdı. <laughs> Oğlum siz <laughs> neyin kafasını yaşıyorsunuz böyle ya?
İyi sahip. İyi yoga yapıyoruz, biraz sessiz ol.
Yoga mı?
He yoga beğenemedin mi? Sahip o dondurma mı e, bana böyle geliyor. Bir dakika bir dakika. E, o kadar kocaman yeme. E, vallahi boğazları şişer. Önce ben bir baksaydım çok mu soğuk diye. Sahip e, yuh hepsini yedin ya ya. E, bari o kaşıktakini ben yalayayım ge- getirir misin? O kaşığı birazcık yalayayım ben. Dibinde kalmış sanki birazcık.
Bakar mısın birader?
Buyurun.
Horlama artık.
Anam. Hi, ne oldu öyle ya? Hi, neredeyim ben? Hi, ben kimim? Hi, hangi yıldayız? Sahip yemin ediyorum var ya, kıvırcık salata gibi saçlarım var. Hi, şu saçlarından birazcık bana versen, sokaktaki bütün kediler bana bakar. Kedim Zeytin'e mama vereceğim. Maması iyi, Zeytin. Merhaba sahip. İyi, sen yorulma diye ya, vallahi bak gün boyu yoruluyorsun zaten. Baba koy bana.
Git başımdan.
Demek git başımdan ha. İyi, dur dur. Aa, fikrim geldi. Dur bakayım şuradan çekeyim. Demek baba koymuyorsun. Gel bakayım buraya.
Oy.
Şu adam sanki beni gözetliyor ha. Bir bakayım. Bakayım.
Ee, elinde de telefon var. Hi, bir de kameraya kaydediyor, görüyor musun? Bakayım.
Biz gidiyoruz koçum müsaadenle.
Gidiyor musunuz? Anam. Hi, hareket. Ha iyi vallahi gidiyorsanız he, ben de akrabalarımı ziyarete gidecektim ya. Üsküdar'dan geçerken beni indirin ha, unutmayın. Alo. Duydunuz mu?
Yalnız biz Üsküdar'a değil de Ankara'ya gidiyoruz.
Nasıl? Ankara mı? Yaşasın. İyi, benim de bir kutum var artık. Benim de bir kutum var.
Oğlum sen nasıl bir psikopatsın ya?
İyi, bu maçın biteceği yok.
Pamuk yapma oğlum.
İyi, şu maçı kapatıp bana mama verir misin?
Pamuk yapma. Pamuk. Gitti bilgisayar. Dur bakayım sana bir numara yapayım.
Ne numarası ya, ne yaptı sütüme?
Hokus pokus.
Anam. Nasıl yani?
Sonun geldi koçum. Buraya kadarmış. Dıkşım.
Anam. Hi, vuruldum. Sahip dağlarda bayırlarda bir tane çiçek buldum vallahi. Çok güzel hem de. Ee, bunu şuraya mı diksek ya? Aman iyi, ben şuraya bırakayım da. Nereye dikmek isterseniz oraya dikin. Hah, buraya bıraktım. İyi, dikeceğiniz yeri de siz bulun canım. Görüyor musun? Bu kalemi yine buraya koymuşlar. İyi. Bak ya. Kızım hasta mısın sen? Yedi kere dedim buraya koymayın diye. Yine atacağım. Yine atacağım.
M. Yanına A.
Ma.
Bir daha M. Yanına bir tane daha A.
E, ma.
A'nın üzerine nokta koyarsak.
Noktalı baba. Tom'la Jerry'e bayılıyorum, yemin ediyorum ha. Bu Tom var ya, aynı benim büyümüş halim. Hi, ben de büyüyünce böyle olacağım. Aha. Hi, bunlar kim ya? Ha, arkadaşlarını çağırdı. Demek ki Jerry'nin hakkından gelmek istiyorsa. Hi, hi. Hadi bakalım Jerry. Hey anam, Jerry hepsini akladı. Bakalım senin pilin mi daha çabuk bitecek yoksa ben mi daha çabuk yorulacağım dedim ama. Hi, yok yok. Hi, ben pes ettim vallahi. Senden bir ısırık alırım vallahi, hop. Anam. Hi, almaz olaydım. Bu nasıl bir koku? Yemek yemek. Çok iyi de. Bir de bunun tuvalete gitmesi olmasa. Ne anlıyorlarsa bu Tom ve Jerry'den anam. O da bak kendi kendine mi hareket etti, vallahi etti. Neler oluyor ya? Allah Allah. Yok artık. İyi, süt gitti. Anam, iyi, son damlayı da aldılar. Bu nasıl bir çizgi film ya?
Oğlum yakalamayı düşünüyor musun o fareyi?
Hangi fareyi ya? Aa, sen Jerry'den bahsediyorsun. İyi, o benim can dostum ya. İki lafın belini kırıyorduk. İyi, üzerine sen geldin. İyi, vallahi o benim sırdaşım. İyi, pek yakalamayı da düşünmüyorum.
Oğlum sana boşu boşuna vallahi mama veriyoruz ha.
Ama iki gram mama veriyorsun, onun da lafını ediyorsun.
Dostumu mu yakalayacağım? İki gram mama için.
Peki tamam. O zaman sana yarın mama yok.
Ee, sahip, iyi bunu birazcık konuşsak mı ya? Tamam ben yakalayayım diyeceğim ama kıyamıyorum da kendisine.
Kanka mama vermeyeceğim diyor oğlum, bak bu işin sonu kötü. İyi ben kıyarım. Mama için babama bile kıyarım. Hatta kıydım bile.
Yok yok. Ya ben öldüm cennetteyim ya da hayal görüyorum.
Ne oldu oğlum, hayırdır ya?
İyi sahip, şu karşımıza taşınan kediyi aman e, komşumuzu gördün mü?
Ha sen şu kediden bahsediyorsun.
He, kediden bahsediyorum. İyi, nereden anladın ya? İyi, sahip şu kediyle beni tanıştırsan diyorum eğer kızmazsan.
Tanıştırırım tanıştırırım tamam.
Arkadaşlar videomuzu izlemekten keyif aldıysanız videomuza like atmayı, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen.